Bize göre değil, bizim için Siyaha beyaz demek Çirkine o oh hala Zalime pek hala Yoksula olmaz demek Biz böyle görmedik Haramı bilmedik Eğilmedik, bükülmedik bu şehirde olmaz Terk edip gitmeli Yalnız kurt yenilmemeli Biz böyle görmedik Haramı bilmedik Eğilmedik, bükülmedik Bu şehirde olmaz Terk edip gitmeli Yalnız kurt جاني يعني الممال Bize göre değil Yabanın bağında Dal olmak, gül olmak Bize göre değil Çirkefin elinde Del olmak, zul olmak Biz böyle görmedik Haramı bilmedik Eğilmedik Yükülmedik, bu şehir de olmaz. Terk edip gitmeli. Yalnız kurt yenilmemeli. Biz böyle görmedik, haramı bilmedik. Eğilmedik, yükülmedik. Bu şehirde olmaz terk edip gitmeli Yalnız kurt yenilmemeli Sana umutlarımı getirmiştim ötelerden Bir de hasretimi giderken götürecek değilim sen de kalsın Evet üzümlere ve boyası dökülmüş bu şehre inat Umutlarımı besle Hasretimle büyü Sil gözyaşını yar Gidişim sonsuzluk perdesini aralayacak Başaklar boy verecek, balalar soy verecek, türküler söyleyeceğiz. Belki kurt yalnızlığı düşecek hissemize, hüzünler saracak ufkumuzu. Hüzünler, hüzünler taze baharlar gibidir. Unutma, bahar senin içinde, nereye gidersen götürürsün. Taze tomurcuklar şimdi, kavuşma zamanı diyorlar. Türküler söyleniyor bir yerlerde meşeler güvermiş Varsın güversin Söyleyin o yara Durmasın gelsin diyor türküler Şimdi ses ver artık Yüreğini yüreğime ekle Yüreğini yüreğime ekle. Kanatlansın türküler e Oradan da alabilirsin. Yok senden alırız. Bir bar bar şey, gitti Bilbur, taram, gitti gitti. bir, bir yerde çekin. Çocuk gitti Pardon. Adam bir yerde çekin. Çocuk gitti Pardon Gitti, gitti. gitti. Yani, yani, ya.

bakın böyle hani eğer bir ocak var evet. yok yok böyle